Sosyal medyadan tanıştığım genç bir kardeşim aradı beni. 2-3 yıldır sevgilisi olan çıktığı kız arkadaşını ailesi başka birine vermiş. Buraya kadar her şey normaldi. Esas şimdi başlıyor. Videonun sonuna kadar anlatacaklarımı izlemenizi istiyorum. Şimdi dedim ya, olay burada başlıyor. Şimdi iyi dinleyin dedim ya size. Sonuna kadar dinleyin. Bu kızla bu çocuk 3-4 yıldır hala sevgili ve şu anda ailesi kızı verirken de daha sevgililer, ayrılmış değiller. Şimdi genelleme başlayacağım konuşmaya. Yarı yarıya tabii ki. Geneli şöyle yapar. Sabahları kalkıp annesine bir kere kahvaltıya yardım etmez, çay koymaz. Babası eve gelse işten su istese öf baba derler. Dışarı çıkarken anne ben dışarı çıkıyorum der ve çıkar giderler. İzin vermezse bilen ailesi bir şekilde çıkar giderler. Bunları yaparken hiç ailelerinden korkmuyor da kendini başka birine verecek ya ailesi. O zaman mı ağzınızı açamıyorsunuz, laf söyleyemiyorsunuz? Ve bu tarafta 3-4 yılını vermiş, hiçbir zararı, saygısızlığı olmayan insanlar varken annenizin babanızın karşısına çıkıp da ya ben istemiyorum diyemiyorsunuz. Bu çocuğun hayatını mahvediyorsunuz burada ve diyorsunuz ki beni ailem birine verdi. Yapmayın. Gülünçsünüz. İnsanların hayatını karartıyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Yıkılmış bir bina enkazı kaldırılmadan üstüne ev inşa edilmez. Ev inşa ederseniz en ufak bir sarsıntıda aşağıdaki bina çökeceği için üstteki bina tekrardan alt üst olur. Ahını almayın kimse.
Sen benim bahar gülüm, sen benim ekmeğim.